Geçtiğimiz günlerde İngiliz B B C verdiği röportajda seçimi kazanması halinde yönünü Batı'ya çevireceğini itiraf eden Yedi Levha'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, gelen tepkiler üzerine alelacele video çekerek algı oluşturmaya çalıştı. Vatandaşlardan. C H P lideri, şu anda ne Batı ne Doğu, burası Türk Yolu ifadeleriyle kullanılan tarihi İpek Yolu'nu yeniden canlandıracaklarını söyledi. Türkiye'yi Batı'ya verme sözüne tepki gelince iftira dedi. Batı'ya Türkiye'yi teslim sözüne tepkilere iftira diyen Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı Batı'ya iftira atıyor. Bırakın konuşsunlar, bugün hayatımın en büyük projesini anlatıyorum. Görsünler. Batı'yı ve Doğu'yu ne kadar önemsiyorum, ben Doğu Batı'yım, Türk devletinin çıkarları neredeyse, ben orada olacağım. Anlatacağım proje Türk devletinin Türk dünyasıyla gerçek anlamda buluşma projesidir, dedi. Kılıçdaroğlu'nun Azerbaycan'sız Türk Yolu projesi Kılıçdaroğlu'nun Türk Yolu projesinde Azerbaycan'a yer vermemesi dikkat çekti. Bilindiği üzere şu anda kullanılan hat üzerinde Azerbaycan'da dört yüz otuz kilometre ve Hazar Denizi'nde dört yüz yirmi kilometre olmak üzere iki farklı güzergah bulunuyor. Türkiye iki bin on üç yılında iki bin yirmiden sonra onlarca sefere destek vereceğini duyurmuştu. Tarihi İpek Yolu'nu canlandırarak Pekin'den Londra'ya kesintisiz bir ticaret yolu oluşturmayı amaçlayan Çin liderliğindeki Kuşak ve Yol projesi iki bin on üç yılında kamuoyu ile paylaşılmış ve Türkiye aynı yıl bu girişimi destekleyeceğini açıklamıştır. İhracat treni Türkiye'de iki üç yüz yirmi üç, Gürcistan'da iki yüz yirmi, Azerbaycan'da dört yüz otuz, Hazar Denizi'nde dört yüz yirmi, Kazakistan'da üç iki yüz kilometre ve Çin'de iki yüz kilometre olmak üzere toplam sekiz kilometre. altı yüz doksan üç kilometre yol kat etmiş ve bugüne kadar onlarca sefer gerçekleştirmiştir. İlk tren iki bin yirmide Çin'e ulaştı. Türkiye'den Çin'e gidecek ilk ihracat treni, dört Aralık iki bin yirmide İstanbul'dan hareket etti. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı ve Hazar Geçidi ile Doğu-Batı Merkez Koridoru üzerinden Çin'e ulaşan tren, sekiz bin altı yüz doksan üç kilometre yol kat etti. İki kıta, iki deniz ve beş ülkeyi geçerek kargosunu Çin'e teslim etti. C H P'lerin tren durdu yalanı hatırlanıyor. O dönemde başta C H P yanlısı gazeteciler ve medya kuruluşları olmak üzere muhalefet kanadı, trenin Çin'e gitmediği ve Halkalı'da durduğu yalanını ortaya attı. C H P'nin finanse ettiği Halk T V'nin sunucusu Özlem Gürses, İstanbul'dan törenle uğurlanan ilk ihracat treninin durduğunu iddia ederek, Halkalı'da yolculuk bitti dedi. Günaydın, treni kaçırdınız, treni kaçırdınız. Çin seferlerimiz iki yıldır devam ediyor. Kılıçdaroğlu'nu T İ'ye götürdü. Bakan İsmailoğlu paylaşımının devamında şunları söyledi: Habur'dan Basra Körfezi'ne demiryolu ve karayolu bağlantısını sağlıyoruz.
Kimilerinin hayalleri bizim ulaşamadığımıza ulaşamıyor. Yapmak. Habur'dan Basra Körfezi'ne demiryolu ve karayolu bağlantısı sağlıyoruz. Bazılarının hayalleri bizim yaptıklarımıza ulaşamaz. Kod B G yedi K, Adil Karaismailoğlu altı Mayıs iki bin yirmi üç. Peki Kılıçdaroğlu'nun Azerbaycan'dan geçmeyen yolu İran'da neden iki noktadan geçil?